Bugün değerli atamızın ölüm yıl dönümü ve atamızı bu değerli günde bir yandan yas tutarken bir yandan da onun şahsiyetini anlama konusunda sizlerle yarım saatlik bir değerlendirme içerisinde olacağım. Bir sohbet havası içerisinde konuşmamı yapmayı planlıyorum. Bizim için Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ülkemizde çok önemli olaylara kalıcı bir şekilde etkisi olmuş Mustafa Kemal Atatürk'ün hangi zihniyetle Türk ulusunun inşa edilmesine katkıda bulunmuş ve hangi beklentiler içerisinde yaşamış, bunların anlaşılması için ben yaklaşık dört tane olaya işaret etmek istiyorum. Nutu okuyanlar bilirler. Sayın Paşa'mız orada.
Selçuklu Devleti'ne çok göndermede bulunur. Sürekli meclis konuşmalarında Selçuklu'dan bahseder. Selçuklu neden önemli? Bir tür referans gibidir. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurulmasında Selçuklu Devleti'ne vurguda bulunmak bir referanstır, idealleştirilmiş bir referanstır. Ama ben bunları okurken acaba neden bu kadar çok Selçuklu'yla ilgilidir diye düşündüğümde e, bazı şeylerle karşılaştım o dönemlerin bakıldığında. Bir, bu döneme vurguda bulunmasının sebebini ele alacağım. İkincisi ise e, bizim e, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun e, esas arka planında biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti içerisinde yapılan reform hareketleri vardır. Yani bin sekiz yüz altı ile birlikte daha etkin hale gelmiş ikinci Mahmut'un iş başına geç, <clears throat> pardon, geçmesiyle e, kalıcı olmaya çalıştığı reform hareketleri e, bir şekilde Osmanlı Devleti'nin ayakta kalıp kalmayacağıyla ilgili hareketlerdi. Birçok kişinin iddia ettiği gibi veyahut da saldırgan ve öfkeli bir şekilde belirttiği gibi bir taklit hareketi değildir reformlar. Devletin ayakta kalması için mecburen alınması gereken kararlardı veyahut da hayata geçirilmesi gereken ilkelerdi. Buna da değineceğim. Üçüncüsü tabii ki on dokuzuncu yüzyıl boyunca yaşanan sıkıntılar var. Devlet adamların çaresizlikleri var. Bunlara değineceğim. Ve son olarak da Birinci Dünya Savaşı'nın bütünüyle ulus devletin inşasında yarattığı tahribatlar ve aynı zamanda ona sağladığı imkanlar. Bunlara değineceğim. Bunu yirmi yirmi beş dakikalık bir konuşma içerisinde sonlandırmayı planlıyorum. Birincisi Selçuklu Devleti ile ilgili meseleye gelelim. Selçukluluk aslında biz kendi tarihimize baktığımızda görürüz ki Osmanlı Devleti Anadolu'da pek bir şey imza atmamış. Yani bir camisi yoktur, külliyesi yoktur, köprüsü yoktur. Daha çok Balkanlara yatırım yapmıştır. Balkanlara gittiğinizde Osmanlı Devleti'nin çok rahat görebilirsiniz. Bosna'da, Bulgaristan'da, Sırbistan'da, her tarafta. Fakat Anadolu'ya geldiğinizde bu etki çok sınırlıdır. Bursa'dan bu yana geçmeyebiliyor. Ama e, O zaman bu Anadolu'daki e, bu uygarlıkları inşa etmiş kimlerdi? Bunun Selçuklu olduğunu görüyoruz. Yani Selçuklu Devleti Anadolu'nun kalkınmasında çok önemli etkilere sahip olmuş. Anadolu'yu yurt edinmiş Türklerin e, bir şekilde cisimleşmiş haliydi Selçuklu Devleti. E, Selçuklu'nun Anadolu'yu yurt edinmesinde ve Anadolu'yu işte kalkındırmak için kervansaraylar, hastaneler, yollar vesaire gibi camiler, her türlü şeyleri inşa ederken büyük bir ne diyelim Anadolu'nun değişimine de katkıda bulunmuştur. Tarihçiler de öyle söyler. Yani Bizans devleti o dönemde Anadolu'nun birçok bölgesinde yüzyıllardır hakim olmasına rağmen Selçuklu kadar Anadolu'nun gelişmesine katkıda bulunmadığı belirtilir. Birincisi budur. İkincisi de Selçuklu aynı zamanda bizim çok bir sıkıntımız olan Araplarla ilgili bir deneyimi de ifade eder. Nedir bu? Mustafa Kemal sürekli meclis konuşmalarında Selçuklu'ya bazı önemli özellikleri atfederken aynı zamanda ulus devletimizin köklerine de işaret ediyordu. Bu Birinci Dünya Savaşı'nda yaşanmışlığa benzer bir olayın ayrıca Selçuklular tarafından da yaşandığını gösteriyordu. Bu olay nedir arkadaşlar? Biliyorsunuz bin doksan altı yılında Birinci Haçlı Seferi oldu. yüz seksen bin kişilik bir orduyla Orta Doğu'ya gelmek istediler. E, bu dönemde Anadolu'nun güney kısımlarında Selçuklu Devleti'nin hakimiyeti söz konusuydu. Ve bu bin doksan altı bin doksan yedide ulaşıldı Anadolu'ya. Bizans'ın da yardımıyla karadan yapılan bir hareketti bu. Ve bunlar Antakya'ya geldiklerinde, Haçlı ordusu Antakya'ya geldiğinde, çok özetleyeceğim, ayrıntıya girmek istemiyorum. Antakya'ya geldiğinde büyük bir orduyla karşılaştılar. O zamanki diyelim ki İslam ordusu olarak atfedilen Araplardan ve Türklerden teşekkül büyük bir orduyla karşılaştılar. Ve bunlar bu orduyu tahrip edemezlerse, aşamazlarsa Kudüs'e ulaşamayacaklar ve birinci Haçlı Seferi büyük bir bozgunla sonuçlanacaktı. Bunun için de Antakya Kalesi'ni almaları gerekiyordu. Burada ne oldu arkadaşlar? Yaklaşık İslam, İslam ordusu dediğimiz kesimin sayısı yüz otuz bin civarında olduğu belirtiliyor. Haçlı ordusu da altmış bin kişilik. Ne oldu? Bu yüz otuz bin kişilik ordunun yetmiş bini Arap kökenli, altmış bini de Türk kökenli ve bu yetmiş bin kişilik Arap kökenli ordu Haçlılarla anlaştı, Antakya Kalesi'ni terk edeceğini söyledi ve Türkleri kalede yalnız bıraktılar.
Ve arkasından Haçlılar bu altmış bin kişilik Türk ordusunu imha ederek oradan Kudüs'e saptılar. Yani burada bu olay Selçuklu'nun Anadolu'yu yurt edinmesiyle ilgili daha kararlı bir hamle içerisine girmesine yol açmış. Araplarla kendisi arasında belli oranlarda mesafe sokmuştur. Benzer bir şekilde biz bu süreci Birinci Dünya Savaşı'nda da görürüz. Bir tür aslında Haçlı saldırısıdır Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'ya yapılan saldırı. Ama ne olmuştur? Lawrence'ın hatıralarına bakıldığında e, Mekke Şerifi kendisi aynı zamanda Peygamber Efendimizin soyundan geldiğini söyler. İngilizlere ajanlık yapmıştır. Onlardan para almıştır, altın almıştır ve bizim askerlerimizi çöllerde öldürmeye başlamışlardır İngilizlerle birlikte. Şimdi e, Lawrence mesela bir hatırasında der ki, biz e, Arapların öldürdüğü Türk askerlerinin cesetlerini toplarken bir şey fark ettim. Araplar sürekli bir şekilde e, bu Türk askerlerinin cesetlerini üzerindeki giysileri soyuyorlar ve onları çölde çırılçıplak bırakıyorlardı. Ve orada ilk defa Türklerin renginin beyaz olduğunu fark ettim der. Yani bu büyük bir şeyde mesela teninin renginin teşhis edilmesi değil. Bir şehide yapılan muameledir. Onun cesedini soyup ona bir hayvan leşi muamelesi yapılmasıdır. Ve buralardan Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran insanların yaşadığı deneyimler vardır. Ve bu deneyimler ışığında bu yaşanmışlıklardan dolayı bakıldı ki bizim artık Mustafa Kemal ve silah arkadaşlar gördüler ki bizim artık bir evliliği yürütmemiz imkansız hale gelmiş. Çoktan zaten ayrılmışlar. Yani Arap daha önceden biliyorsunuz on dokuzuncu yüzyılın sonunda e, Balkan kesimleri ayrıldı. yirminci yüzyılın başında ise Araplar ayrıldı. Bu ayrılığın aslında e, biz e, bir şekilde Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin kurulduğunu görsek bile kaynaklarının aynı zamanda ikinci Mahmut dönemine ulaştığını da görürüz. Şöyle ki, biliyorsunuz bin sekiz yüz yedi yılında ikinci Mahmut padişah olmuştur. Kendisi üçüncü Selim'in yeğenidir ve üçüncü Selim bin sekiz yüz altıda reform hareketlerini yaparken öldürülmüştür. Ve üçüncü Selim'den sonra yerine geçen e, zannedersem altıncı Mustafa, o da bir yıl sonra düşürülmüş ve e, ikinci Mahmut e, reformları yapması için iş başına getirilmiştir. Ve burada nasıl reformlardan kastedilen nedir?
Eğitimin laikleştirilmesidir, mühendislik okullarının açılmasıdır vesaire birçok alanda, yani bizim modern Türkiye Cumhuriyeti'nde e, yaşamaya başladığımız kurumların esas temellerinin ikinci Mahmut döneminde atıldığını görüyoruz. Fakat bu harekete karşı da yine e, çok büyük bir e, kalkış olmuştur. E, bin sekiz yüz otuz birde e, belki hani tarihle ilgilenenler bilir, Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanı meydana gelmiştir. Biz bunu hani Arnavutluk'tur, işte vali olarak Mısır'a atanmış, oradan da ayaklanma yapmış, Osmanlı Devleti ile ilgili sorunları çıkartmış birisi olarak değerlendirilir. Ama iş daha da farklı bir şey. Biliyorsunuz on sekizinci yüzyılın sonunda Napolyon Mısır'ı işgal etmişti. Ve Mısır'ı işgal ettikten sonra Napolyon'un, yani Fransız yöneticisinin ve ordu diyelim ki o dönemin komutanının Avrupa'da ve başka bölgelerde Fransa'nın yayılmasını gerçekleştirmek için milliyetçi hareketleri kullanıyordu. Ve Mısır'ı işgal ettiğinde de Osmanlı Devleti'ne karşı orada bir garnizon devlet yaratmak için Arap milliyetçiliğini ön plana çıkartmıştır. Ve bu Arap milliyetçiliğinin arkasında bunun köklü bir hale gelmesini sağlamak için de o dönemin Memlükler dediğimiz kesim bin sekiz yüz on bir yılında Mehmet Ali Paşa tarafından tasfiye edilmiş. Hemen hemen hepsi öldürülmüş ve bunun yerine Arap milliyetçiliğini esas alan kesimler Mısır Devleti'nin omurgasını oluşturmuştur. Ve bu devlet Fransa ve İngilizlerin e, parasıyla ve askerlerinin desteğiyle, eğitimleriyle büyük bir ordu teşekkül ettiler ve bunlar Osmanlı'ya saldırdılar. E, ne zaman? bin sekiz yüz otuz bir yılında e, biz bunu yaparken e, karadan Suriye üzerinden geldiler ve Suriye'deki Araplar da e, Mısır ordusuna katıldılar ve Tartus, Tarsus'ta binlerce Osmanlı askerini öldürerek oradan ta Kütahya'ya kadar geldiler. Oradan da İstanbul'a geçecekken biliyorsunuz bin sekiz yüz otuz üç Hünkar İskelesi Antlaşması yapılmıştı Ruslarla. Rusların bir şekilde Anadolu'nun Arapların eline geçmesine karşı duyduğu bir rahatsızlık vardı. Bunu engellemek için de Osmanlı Devleti'ne yardıma geleceğini söyledi. Kimdi o zamanlar padişah? İkinci Mahmut. Kendisi reform hareketlerini yapıyor. Ve e, bu reform hareketlerini bastırmaya çalışan bu e, Mısır isyanının aynı zamanda arkasında kimler vardı? İngiltere ve Fransa vardı. Ve İngiltere ve Fransa Rusya'nın devreye girmesinden dolayı ihanete uğramışlık duygusuna kapılmışlar. Mısırlı e, ordu kuvvetlerini orada durdurmuşlar ve arkasından da tekrar Mısır'a geri çekilmesini sağlamışlardı. Burada Avusturyalı bir diplomatın Mısır ordusuyla yaptığı müzakerelerde bir izlenimleri vardır. Der ki Mısır ordusu çok güçlü bir Arap milliyetçilik anlayışına sahip ordudur.
E, böyle bir durum vardı. Yani bizim Türk milleti olarak kendi kimliğimizi inşa etmemizde, e, kendi köklerimizi bulmamızda, e, kendi içimizde de e, Araplarla olan bir takım müsamereleri çözmekle alakalı bir şeydi. Çünkü e, biliyorsunuz eski yasalar gereği eğitim ve hukuk tümüyle Arapların elindeydi. Osmanlı Devleti'nde Türkler eğitimde ve hukukta etkili değillerdi. Yani biz Arapça bilmiyordu kimse. Hatta bu konuda Falih Rıfkı Atay'ın hatıraları vardır. bin dokuz yüz altı yılında kendisi okula giderken Arap kökenli olmadığım için diyor aşağılık duygusuna kapılıyordum. Herkes kendisini bir şekilde Araplarla ilişkilendiriyordu. Bense Arap olmadığım için niye Arap değilim diye kendimi kusurlu görüyordum diyor. Yani bizim kendi gerçek kimliğimizle buluşmamızı sağlayan nedir arkadaşlar? Türkiye Cumhuriyeti'dir. Ve bu Türkiye Cumhuriyeti bir taklitçilik de değildir. En azından Anadolu'da sekiz yüz yıllık bir yaşanmışlığı, dokuz yüz yıllık bir yaşanmışlığı vardır. dokuz yüz yıllık bir deneyimin ürünü olarak Türkiye Cumhuriyeti ve arkasından da Mustafa Kemal'in kurduğu laiklik sistemi ortaya çıkmıştır. Ki e, bu konuda biliyorsunuz Osmanlı döneminde kadın öğretmenler yoktu, kadın doktorlar yoktu, kadın avukatlar yoktu, kadın bir hiçti. Ve kadınlara muazzam şekilde toplumda kendilerini kanıtlayabileceği alanların açılmasında öncülük yaptı. Sadece kadınlara mı? Ülkemizin kalkınmasıyla ilgili de çok önemli girişimlerde bulundular. Size şöyle basit bir e, anekdot vereyim. bin sekiz yüz altmışlı yıllarda yapılmış bir doktora çalışması elime geçti. E, bu doktora çalışması Rusya ile Osmanlı'nın ekonomik yapısını ve ekonomiye yaklaşımını analiz eden bir doktora çalışmasıydı. İngiltere'de British Library diye bir yerde tesadüfen elime geçti. E, başka konularla çalışma yaparken orada Rusya ile Osmanlı'nın ekonomik yapısını mukayese ediyorlar. E, buradan Türkiye Cumhuriyeti'nin ne kadar büyük bir dahiyane işlere e, giriştiğini göstermek için söylüyorum sadece. E, burada şöyle bir değerlendirme yaptılar. Yaklaşık yüz yıllık e, karşılıklı olarak ithalat ve ihracat gelirlerini incelemişler Osmanlı Devleti'nin. E, burada gözüken ne arkadaşlar? Rusya ihracat yaptığı gelirlerinin yüzde doksanını yatırıma dönüştürmüş. Yüzde doksanını. Yüzde onunu lüks tüketimde kullanmış. Osmanlı ise ihracat yaptığı gelirlerinin yüzde doksan üçünü lüks tüketime harcamış, yüzde yedisini e, yatırıma dönüştürmüş. Yani arkadaşlar neredeyse yatırımlar Osmanlı yönetimi için önemsiz bir şey.
Ne fabrika açma, ne yeni iş yerlerinin kurulması, ne şu ne bu. Neyi görüyoruz biz? Biliyorsunuz ki bin sekiz yüz otuz sekiz Baltalimanı Anlaşması'yla, ki orada da e, Mısır ayaklanması kullanılmış ve ikinci Mahmut bir şekilde kıstırılmıştır. E, çünkü bin sekiz yüz otuzlu yılların başında yaşananın tekrar yaşanmasını İngiltere ve Fransa gerçekleştireceğini söylemişti. Mısır saldırısını kullanarak ve aynı zamanda bin sekiz yüz otuz üç yılında Rusların Hünkar İskelesi Anlaşması'yla Osmanlı ekonomisinde elde ettiği ayrıcalıklardan yararlanmak için kendini Rus vatandaşı olarak yapan ve bundan dolayı vergide muaf kalan kendi Hristiyan vatandaşlarımızın zenginleşmesi ve devlet karşısında büyük bir güç olarak ortaya çıkması da vardı. Bütün bunların baskısıyla, bunlardan kurtulmak amacıyla biraz olsun ayakta kalmak niyetiyle bin sekiz yüz otuz sekiz Baltalimanı Anlaşması yapılmıştı. Bu anlaşmayla birlikte zaten tümüyle ekonomide üretimle ilgili her şey terk edilmişti. Tümüyle, çünkü gümrükler düşürülmüş, dışarıdan gelen bütün mallara artık Osmanlı piyasasında e, tamamıyla yer verilmiş. Hatta bunun bir ürünü olarak da zaten bin sekiz yüz elli üç elli altı Kırım Savaşı yaşanmıştı. Çünkü İngiltere'de orta sınıflar e, Osmanlı'nın yıkılması halinde ayrıcalıklarını kaybedeceklerini inanıp e, kendi hükümetlerini Ruslarla savaşsın diye büyük yürüyüşler, olaylar çıkartmışlardı Londra'da. Şimdi e, böyle bir durumda, yani tüketim ekonomisi, lüks tüketim, üretime yatırım yapmayan bir ekonomi, Osmanlı ekonomisi ve Türkiye Cumhuriyeti'nde baktığımızda yeni fabrikaların kurulması, mühendislik okullarının açılması, mesela ben bazen bakıyorum YouTube'e, Atatürk gidiyor çiftliklere, ineklerle şey yapıyor, yakından ilgileniyor, fabrikalarla yakından ilgileniyor, İşte buna benzer yollarla, köprülerle yakından ilgileniyor. Büyük bir inşaat var yani ülkede, büyük bir kalkınma hamlesi var. Hiç olmadığı dönem kadar büyük bir kalkınma hamlesi. Osmanlı'da ne üretim var, ne teknoloji var doğru dürüst, ne şu var, ne bu var. Tümüyle dışa bağımlı, hiçbir şekilde de üretimi düşünmeyen, halkın refahını, mutluluğunu düşünmeyen bir zihniyet vardı. Ve bu zihniyeti Türkiye Cumhuriyeti tersine çevirdi. Bizlerin kendimize güvenmemize, kendimize insan muamelesi yapmamıza imkan sağlayacak sosyal koşullar inşa edildi. Mustafa Kemal denilince kimdir? Bu soruya verilecek cevap bence en önemlisi şudur. Bizim travmalardan, yüzyıllık travmalardan kurtulmamızı sağlayan, onları aşmamız için bütün hayatını ülkesine adayan ve bu konuda son derecede samimi duygularla hareket eden, kişisel hiçbir çıkarını gözetmeyen, kendisini Türk milletine adayan, hatta bu konuda biliyorsunuz kendinize biraz biriktirdiği paraları, şunları bunları vardı. Bunları bile Türk Tarih Kurumu'na ve Türk Dil Kurumu'na bağışlamıştı.
Kendisiyle ilgili hiç özel bir, işte şu malı ya da şu evi ya da şu şeyi kalmamıştır. Her şey Türkiye Cumhuriyeti'nindir. Ve biz böyle bir devlet adamına sahip olduğumuz için de çok şanslıyız arkadaşlar. Bu bir taklit değildir, bu bir tapınma değildir. Türkiye Cumhuriyeti kurulurken tabii ki abartılı olarak kişiler biraz daha fazla resmedildi. Bu dünyanın her tarafında böyledir. Bir devlet kurulunca merkezileşme sürecinde ilk başlarda abartılar da olur. Bu kaçınılmaz bir şeydir. Yüzyıllar boyunca böyledir. Bu bir gelenektir yani. Devletlerin oluşumuyla ilgili sosyolojik bir durumdur bu. Bunu Yunanlılarda da görürüz, Roma İmparatorluğu'nda da görürüz, Bizans'ta da görürüz, Osmanlı'da görürüz, Abbasiler'de, başka devletlerde, günümüzde bile yeni yeni ortaya çıkmaya başlayan ulus devletlerde bile kişilerin kült haline getirildiğini görürüz. Bu biraz tabii ki bir devletin oluşmasıyla ilgili meseledir. Ama bunların ötesinde Mustafa Kemal bizim insan olarak kendimize değer vereceğimiz, kadınlarımızın kendisine güvenmesini sağlayan, erkeklerimizin de kadınlara saygı duyabileceği sosyal koşullar içerisinde kendilerini nasıl gerçekleştireceğine örnek olan değerli bir önderimizdir. Huzurunuzda onun o yıl dönümünde bu türden çok değerli özelliklerinin sizinle paylaştığım için ve beni de bu konuda dinlediğiniz için tümünüze teşekkür ederim.